Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaplama kısmında önemli olan kısmı bu derse bırakmıştım arkadaşlar. Bakın biz normalde yapmış olduğumuz değerleri parametre haline getirerek onları menü üzerinden kontrol etme şansına sahiptik arkadaşlar. Aynı zamanda biz kendi parametrelerimizi de, yani buradaki kaplama, glossiness, roughness, normal map parametrelerini de parametre haline getirerek orada kullanabiliyoruz arkadaşlar. Yani ana menüde kullanabiliyoruz. Bakın yine sağ tıklıyorsunuz. Convert to, şurada convert to parameter diyorsunuz. Mesela ne diyelim? Bunun ismine diffuse map veya ana malzeme diyelim. Ana malzeme. Buna sağ tıklıyorum. Buna da convert to parameter diyerek yansıma diyelim. Yansıma kaplaması. Daha değişik isimleri verebilirsiniz. Normal map diyelim. Convert to parameter. Şimdi bunu dememizin, yapmamızın amacı ne arkadaşlar? Bunu yapmamızın amacı aslında artık bundan çoğalttığımız zaman, yani bundan siz bir tane daha çoğalttığınız zaman arkadaşlar artık kendi kaplamanızı otomatik olarak her yerde kullanabileceksiniz. Sadece diffuse map'ini, roughness map'ini ve normal map'ini atmanız yeterli. Ayarlarınız hazır. Bakın Apply butonuna basayım. Kaydetsin. Daha sonra çalışmaya dönelim arkadaşlar. Burada şuna çift tıklıyorum. Bakın arkadaşlar, ana malzeme, normal map, yansıma kaplaması. Siz bunu buraya sürükle bırak yöntemiyle veya buradaki arama butonundan kaplamaları değiştirdiğinizde arkadaşlar bu otomatik olarak değişecektir. Böyle bir durum söz konusu. Gayet güzel bir şekilde işlemimizi hallettik arkadaşlar. Bakın yani burada siz bu kaplamanın, şu instance kaplamanın aynısından bir tane daha çoğaltıp duplicate edip o kaplamanın içerisine arkadaşlar şuradaki kaplamaları değiştirerek devam edebilirsiniz. Color tintiniz hazır, kaplama büyüklüğünüz hazır, normal map ayarınız hazır, yansıma kısmınız hazır. Hepsi hazır olarak geliyor arkadaşlar. Oldu ya, buraya ekstradan bir tane daha kaplama eklemek istiyorsunuz. Mesela elinizde metalik malzeme var diyelim. Metalik malzemeyi de herhangi bir kaplamadan oluşturabiliyorsunuz. Bakın Shift tuşuyla bunu veya Ctrl C, Ctrl C, Ctrl V diyerek bir tane daha çoğalttım arkadaşlar. Bakın buradan UV'sini bağladım. Tekrar bunu aldım. Şu multiply kaplamasından tekrar bir tane daha kullanmam gerekiyor. Aynı değerleri burada yapacağım. Bir tane de bir kaplamasına basarak bunu aldım. Şunu şuraya bağladım. Tekrar bunu da buraya bağladım arkadaşlar. Bunu da getirdim, metaliğe bağladım. Burada bir tane kaplama olması, yani boş olmaması gerekiyor ki kaplama roughness parametresinden çoğalttım ben bunu. Bir yapalım.
Bir değerini bıraktım. Daha sonra bunu, gerçi bir değerinde bu biraz tabii fazla olmuş. Ha pardon, 10 olmuş. Bir değerine bırakalım. Veya 0.1 dediğimizde ne olacak bakalım duruma göre. Veya 0 yapalım. Sanırım zaten bu glossiness değerindeki rakam olduğu için bunun çok fazla bir artısı eksisi yok gibi. Evet, bu 0 değerinde kalsın. Burada tekrar Apply butonuna basalım. Bizim amacımız bizim instance menümüzde bakın metallic map'in de gelmesi. Yani elimizde eğer metallic map de varsa arkadaşlar buraya da atarak metallic map'i buradaki kısımları tamamlamış olduk. Yani ne yaptık biz buraya? Siz istediğiniz gibi buraya ayarları yaptığınızda artık buraya parametreler hepsi geliyor ve artık yeniden kaplama oluşturmanıza gerek kalmadan sadece kaplama map'lerini değiştirerek hızlı bir şekilde kaplama ataması yapabiliyorsunuz. Dışarıdaki kaplamaları kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle ince bir durum söz konusu Unreal Engine'da. Bunu da göstermek istedim arkadaşlar. Bakın kaplama büyüttüğümüz, normal map ayarımız, yansıma map'imizin ayarı. Bakın ne kadar parlayacağı ve yansıyacağı konusunda. Ana malzemeyi kaldırıp tekrar işaretleme, color tint'ten renk tonlamasını belirleme gibi ayarlarımızı buradan yapabiliriz arkadaşlar. Tabi buradan ben istediğim gibi şu kısımdan malzemeye gidebilirim. Malzemenin içeriğini de değiştirebilirim arkadaşlar. Böyle bir dersimiz oldu. Derslerimizi beğenmeyi ve videoların altına yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer derslerimizde görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar. Hoşçakalın arkadaşlar.